Çok beklediğimiz kargomuz geldi. Trendyol'la daha birkaç tane daha kargomuz gelecek. Bakalım bizleri neler bekleyecek. Evet. Buradan bütün dünyaya meydan okuyorum. Hodri meydan. Kendisine güvenen erkek olan gelsin, kendisi düet atsın, aynı acıyı alsın, kafasına diksin. Evet, açtık arkadaşlar paketimizi. Şimdi içme zamanı. Aa! Bütün herkese meydan okuyorum. Bismillah. Bitiremeyeceğim galiba. Ama bizi destekleyenler için. Ve bunun tadı